Beypazarılılar sadece havuç üretip satmıyor, bu tarihi ilçeden havuç kokuları yükseliyor. Sokaklarındaki dükkanlarda havuç suyu yapılıyor. Gelene gidene havuç suyu ikram ediliyor. Köşe başlarına kurulan makineler harıl harıl havuç sıkarken, içmeden göndermem diyen esnaf, havuç lokumu uzatanlar, dönerini tavsiye edenler ve reçelinden mutlaka almalısınız, dondurmasını görmelisiniz diyenler, kısacası havuç her yerde Beypazarı'nda.
Buyurun efendim, karadut şurubumuzun tadına bakın, buyurun. Ne kadar? Ağız yarasına karşı birebir, buyurun. İkisi de aynı.
Türkiye'nin havuç ihtiyacının yüzde altmış beşini karşılayan ilçede yılda iki defa hasat yapılıyor. Hasat bol olunca havuçtan yapılan yiyeceklerin sayısı da bir hayli fazla oluyor. Türkiye'nin dört bir yanından sipariş alan Beypazarı halkı gece gündüz atölyeden çıkmıyor. Esnaf satışların artmasından çok mutludur. Havucun her türlü şekerlemesini kendi atölyelerinde imal ediyorlar. Havuç her derde devadır. Yapısında yüzde yedi oranında demir, fosfor, kalsiyum, sodyum, potasyum, magnezyum gibi çeşitli mineraller ve elementler bulunan havuçta başta A olmak üzere B ve C vitaminleri var. Avusturyalı doktor R. Breus kanser hastalarına havuç suyunu ilaç olarak veriyor. Breus'un kuramına göre kanserin nedeni hücrelerde biriken zehirli atıklar. Havuç idrar söktürerek kanı ve hücreleri bu zehirli atıklardan da temizliyor. Cildi güzelleştirdiği de söylenen havuç için söylenen bir Fransız atasözü en çok kadınların hoşuna gidecek. Havuç kadını sevimli, kadın tenini pembe yapar. Beypazarı geleneksel lezzetleriyle ünlüdür. Tarihi zenginliklerinin yanı sıra yöresel yemekleriyle de ilgi odağıdır. Anadolu'nun lezzetlerini barındıran yemekleri, sunumunun inceliği ve zarafetinden olsa gerek, ince takım olarak adlandırılır.
Ülkemizdeki havuç üretiminin yüzde altmışını karşılayan Beypazarı, havuçtan üretilen havuç lokumu ve havuç suyu gibi yan ürünlerin çeşitliliği ile de Türkiye'nin adeta havuç deposudur. Beypazarı'nda hala yaşlı demirci ustası demir dövmekle meşgul. Demirin sanatı burada halen ben varım diyor. Beypazarı'ndaki zengin yemek kültürünün en önemli nedenlerinden biri, ilçenin tarım ürünlerinin zenginliğinden kaynaklanır. Topraklarının verimli olması nedeniyle nüfusun yüzde yetmişi tarımla uğraşır ve İstanbul, Ankara gibi merkezlerin domates, ıspanak, salatalık, marul, biber, havuç ihtiyacı da yine Beypazarı'ndan karşılanır. Organik tarımla üretilen ürünlerin hızla arttığı Beypazarı'nda hedeflenen gübresiz, hormonsuz tarımın yaygınlaştırılmasıdır. Türkiye'deki havuç ihtiyacının yüzde altmışını Beypazarı'nda yetiştirilen havuç karşılar. Havucun yan ürünleri olan lokumu ve reçeli bu nedenle havuç suyu, lokumu ve reçeli Beypazarı'nın en değerli ürünlerindendir. Pekmezi ve cevizli sucukları da Beypazarı'nın yöresel ürünlerindendir ve bağlarda yetişen kaliteli üzümlerden yapılır. El yapımı tarhana çorbası, taş fırınlarda pişirilerek yine özel güveç kaplarında ikram edilen etli güveci, parmak kalınlığında damarsız ve ince kara üzüm yaprağına sarılan etli dolması, seksen kat ince yufkadan hazırlanan baklavası ve yöresel tatlısı olan höşmerimiyle bu zengin mutfak tarihi konaklarda ziyaretçilere sunulur. Taş fırınlarda yapılan, tazeliğini bir sene koruyan çay saatlerinin vazgeçilmez lezzetlerinden Beypazarı kurusu, Türkiye'de sadece Beypazarı'nda üretilir. Beypazarı'nın tamamı tescilli bu yemeklerinin tarihi konaklarda servis edilmesi lezzetine lezzet katar. Her yıl geleneksel olarak düzenlenen Havuç ve Güveç Festivali'nde yöresel yemek yarışmaları düzenlenerek lezzetler ödüllendirilir.
Yöresel mutfağın en özel yemeklerinden olan Beypazarı güveci özenle hazırlandıktan sonra toprak kaplar içinde taş fırınlarda pişirilerek yine toprak kaplarda servis edilir. Beypazarı takım yemeklerinin orta direği olan Beypazarı dolmasının eşsiz lezzetinin sırrı, Beypazarı'nın taze asma yapraklarıyla sarılan özel dolma içi ve Beypazarılı hanımların hünerli ellerinde gizlidir. Yöre sofrasının baş tacı Beypazarı baklavasının en önemli seksen kat ince yufkadan yapılmasına rağmen kalınlığının yalnızca beş ila altı santimetre olmasıdır. Her beş yufkadan sonra araya konan ceviz içiyle birlikte dört saat pişirilen ev baklavaları damaklarda bıraktığı unutulmaz tadıyla meşhurdur. İskoç bisküvisine rakip tereyağlı Beypazarı kurusu, çay saatlerinin ve kahvaltı sofralarının vazgeçilmesidir. Un, süt ve tereyağı ile yapılan Beypazarı kurusunun en önemli özelliği ise dayanıklılığını bir yıl muhafaza edebilmesidir. Un, süt, kaymak, tuz, yağ ve şeker karışımından yapılan höşmerim, oldukça zahmetli bir uğraş gerektiren ancak lezzetiyle bu zahmete değen sofraların diğer bir tatlısıdır. Höşmerimin yanı sıra yufka ile cevizle yapılan ve yağda kızartılan perçem tatlısı da Beypazarı'nın farklı lezzetlerindendir. Beypazarı'ndaki bağlarda yetiştirilen üzümler ile cevizin lezzetli karışımından ortaya çıkan cevizli sucuğun kalitesinin sırrı, özel bir kıvama getirilen üzüm suyuna su ve şeker katılmadan üretilmesidir.